Ne server'ı?
Unlost'un server'ı.
Duymuyorum.
Konuşmayın lan.
Ayıptır sorması. I P nasıl giriyor?
Konsolu açacağım.
Tamam açtım. Sonra o basit oldu.
Connect I P.
Ha tamam.
<laughs> Oğlum benim adım... Amına koyayım ya. Kim kurdu abi?
Benim adım niye orospu amına koyayım?
Vay orospu vay.
Benim adım da Lost amık. Unutmuşum.
<laughs> Adım orospu lan benim.
<laughs>
Orospu musun lan sen?
iki bin on yedide mizahşörmüşüz abi.
Oy. Unlost mu oğlum?
Aleyküm.
Bu adam.
Ben de çok manyak.
Oğlum kim konuşuyor içine içine? As kim o?
Abi.
Geldi.
Kimden çık. Yesi.
Allah aşkına.
Oğlum ne oluyor ya?
Yazık senden rolü alınca geri şey oluyor mu?
Rolü çekince kalıyorum burada. Kalsın kardeşim rol, Allah Allah.
Arkadaşlar aranızda konuşacaksanız alt lobiye alalım. Çok ciddi rütbe maçımız var burada.
Rütbe maçım ya. Harbiden abi.
Şampiyonluk mu geliyor?
Bu ne abi, çok kaos oldu amına koyayım ya.
Ben dedim abi işte. Söyledim de ya.
Çok iyi oğlum.
Oğlum kaç kişi girdi lan?
Bu ne oğlum?
<laughs> Oğlum ya.
Allah.
Pantul balığı git başımdan.
Bir de ya evrimi ya.
Manik, Manik çık. Amına koyayım. Allah Allah. Ne oluyor abi? Kavganın içine doğuyorum. <clears throat>
Abi Kamlost kim Allah aşkına?
Arkadaşlar sığınakta V S'yi bekliyorum.
Komik mi yani?
Kamlost'muş.
Orospu'yu öldürdüm.
Evrimmiş.
Oğlum Kaan ben seni hiç görmedim. Neredesin?
Sen benim adımı biliyor musun?
Ne senin adın? Dur bakayım. Legender otuz bir mi?
<laughs> Hayır abi.
Eagle F on. Eagle F on mu? Yok Eagle F on da değilsin. Kimsin lan sen?
Eğimlog nokta com kim amına?
Oğlum bunlar kim ya? <laughs> O kadar fazla adam var ki.
Abi Lost Lost benim nick'im.
Ha Lost sen misin? Oğlum ne oluyor?
Oğlum adam tipos veriyor.
Kim açtı depremi?
Abi bunker'a koşun, patlayacak ortalık.
Ya bank...
Bunker'ı açtılar.
Ama dedik o kadar basan.
Basan O E demedik mi abi?
Evet basan.
Oo Kaan.
Ş dedik direkt.
Emirhan basmış abi.
Nasıl yani?
Yani sen içerideydin.
Abi sonradan girdi bası, sen içerideydin.
Ya ben, tepedeydim.
Ben geldiğimde oradaydın.
Emirhan gerek yok.
Bu kim lan? Ah, ah giremedim.
W W E'ye hayır giremedim ya sikiyim.
Gemo'da chat gelebiliyor mu?
Hop geldi. Am- <laughs> Gelmiştim.
Aaaa siktir ya. Gmo'da chat gelebiliyor mu?
Tamam abi, Money'i de dövdük ya.
Evet, evet.
Gerisi önemli değil.
Oğlum Money'i bu kadar yüceltmeyin lan.
Server dolmuş olabilir mi?
<laughs> Sen niye yetiştin ya?
<laughs> Eğim nok nokta net kim ya?
<laughs> Armor önemli abi, bir alalım armoru. Armor alıyorum, önemli diyorum. Stun.
Öl lan öl.
Oğlum doksan iki canım, yirmi dört armorum var. Sen oğlum. Oğlum. <laughs>
Allah Allah.
Ya niye head crab var?
Hı, abi o böcekleri salan kim ya?
Bu böcekleri kim salıyor ya? Evrimmiş ya. Kamlos. <laughs>
Oğlum rahat bırakın lan beni.
Büyücü fokus.
O kadar fazla kişi var ki delici alamıyorsun ya.
Vallahi ya.
Oğlum zıplama animasyonu niye böyle amına?
Hakikaten ha.
Levye gelsene.
Oğlum oyunun sesini yüzde ona aldım. Hala bir şey duyamıyorum.
Aski ne yapıyorsun? Aski burada değil mi lan?
Adam böcek salmış.
Sayledim bir de ya evrim ya.
<clears throat>
Herif mercimek yiyor.
<laughs> Abi ya. Allah'ına koyayım. Oğlum böcekler beni... Kendi böceğim ya.
Abi böcek salma ya etrafa. Pis pis.
Böcekmiş.
Böcekmiş ya.
Böyle bir kaos yok ya.
Tam A D H D brain rot oluyor abi.
Abi Kiroji kim? Benim namusumla oynadı bu adam.
Lan orospu kim oğlum? Hüseyin değil mi o orospu?
Benim abi.
Orospu kim abi?
Değişsene oğlum. Name boşluk.
Eski değiştim, değişmiyor, değişmiyor. Eski ismim kalmış.
Abi arkaya oyun havası R M S N X.
Abi şey lobiye ana menüye dönüp yapman lazım tekrar.
Eski ismi senin orospu ya.
Unsur ölmüyor da ya.
Hayır küfür de etmiyor ya. Adını söylüyor abi.
Yok, nick olarak söyledim ben.
Adı abi.
Abi sus lan, bunker'ı açtı ama böyle olmaz.
Ya oğlum. Bu bankayı açmayın abi.
Ayıp abi ya.
Ne kadar...
Vallahi ayıp ya.
Burada kaanflix günlükleri çek.
Ya. Kim açtı
Bak
Dans sen yap.
onu?
abi aim lock ne diyor bak, basmayın diyor abi.
Aim lock net abi.
Manik öleceksin.
Akıl yok ki başta, ne işin var aşkta? Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke.
Oy. Birinin ağzına roket geldi.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Dil arada kalmaz lazım.
İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Kör oldum amına koyayım.
İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Manik bak. Ortada doğutuyor mal oluyorum böyle. Ne yapacağımı şaşırıyorum.
Miami'den değişti ismi.
Orospu.
Böceği kendime saldım ya.
Evleniyor işte, akşam saat beşte.
Size edit yapacağım da çok zor.
Güzel. Ne güzel vurdum kafanı.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum
Adamın ilk düşüncesi altına roket sıkmak.
Half-Life böyle oynanıyor oğlum.
Manik.
Çese bok müziği lazım.
Oğlum.
Kendim aman.
Abi o roket nereye gitti?
Dur bir dakika.
Abi! Abi!
Dur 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 dur.
Oğlum!
Kim bu şerefsiz?
Bu ne kadar saçma bir şeydi ya. Andı ya. Altan ne yapıyorsun abi köşe? Ya böcek atmayın ya.
Yalvarırım dur, armor sıkıyorum. Dur dur. Aim dog T R dur.
Oğlum tam yapacakken. Ama
Ya of. Hop uzay vuruşu hadi bakalım.
Hop görmeden hadi bakayım.
çok zor. Abi çok zor. Ayağımla basıyorum aynı zamanda.
Ayağınla mı oynuyorsun?
Ayağımla edit yapıyorum şu anda.
Oğlum adam hem zırh basıyor hem bana sıkıyor.
Oğlum adam canlı yayında.
Keyfe baksana.
Oğlum canlı yayında edit yapıyor adam. Hiçbir şey demeyeceksiniz.
Ben daha fazla izlemedim.
Oldu herif.
Ya Mani.
Abi sektöre hoş geldin vuruşu yapacağım ya, bir durun.
Deliciler kimde abi?
Bu deliciler kimde gerçekten?
Cevabını aldım amına koyayım.
Tanesi dereceliyiz. Taramalı tüfek gibi kullanıyor.
Abi yeter, ayağım ağrıdı.
Abi bir cevap verdi abi.
Ya. Kamlos.
Ya bak Kamlos kim abi?
Kamlos'u kickleyin abi ya.
Ya abi.
Ya kendini uçurdu adam ya.
Abi bir dur bir gireyim, götüme niye ok atıyorsun ya?
Ah. Oğlum çok zor ritimle vurmak ya. Ayağımla bas. Amına koyayım ya. Ulan. Yine aynı şarkı olmaz.
Hayır Hüseyin. Oha deliciyi aldım lan. Oğlum delici A F K'ymış. Aa.
Bitti abi.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
O var itaat et adama.
Kardeşim ekipten atildin.
<laughs> Ya.
Ananı. Duymadım bile lan deprem olduğunu. yüz kilo oldum abi ben. Yeterli.
yüz kill değil ki abi o yüz skor o.
yüz kilo oğlum işte.
Çok iyi.
Ben de kes kes. Ben
Oğlum beni niye <laughs> takip ediyorsunuz lan bunu?
bu ekiple jailbreak patlar ya patlamaz ya.
Hiç hiç.
Aynen.
İsyan team kur ya.
Oy delici oldum.
Adam biz üçümüz de deldi.
Ya.
Hı?
Abi süpürge ne? Süpürge almayın yazmış adam.
Ne?
Oğlum. Hani süpürge yoktu ya? İyi oyuncular vardı. Bir de en iyileri.
Abi atma şu böcekleri, atma ya. Allah Allah.
Yine
Bu ne abi?
Uf.
Sana bir madem.
Çok iyi geçti.
Oğlum çık hadi karım. Çekil sen de.
Aa!
<laughs>
Ya abi manik delicilerin yerini ezbere biliyor. Böyle iş olmaz ama.
O delici
Abi ben bir tane bir tane bile
Zirve mi var oğlum?
Bir tane yer var zaten.
delici alamadım daha yani.
Böyle bir şey yok ya.
Aha!
Oğlum şuradan çıkın lan.
Yaptın mı?
<laughs> Ulan ilk delicimdi.
Ya ya. Ya.
Ya ya. Aa!
Ya.
Abi beni, beni körseledi mi? Kendi kendime ölüp duruyor.
Uzay vuruşu yapmam lazım.
Kendi kendine ölmüyorsun. Ortada şey var.
Aha.
Kule var. Kule patlatıyor.
Oh.
Allah!
Allah.
İsmail abi ya.
<laughs> Nasıl bir ortam?
Oğlum ya.
Server dolu da sen
Şu elektrik silahıyla köşede yapıyor?
Abi server dolu ben. Server dolu ben çıkarım arkadaşlar. Abi şu abi depremi açmayın.
Oğlum,
Of.
Yazıklar olsun ya.
Gerçekten yazıklar olsun.
İki saniye şey bekledik abi. Decency bekledik. Ne denir oğlum? Bizim dilde karşılığı ne oğlum? Allah kahretsin. Bırak o silahı.
Ya böcek atmışlar bir de bunker'ın dibine. Oğlum siz şizofren misiniz lan?
Oğlum bu nasıl bir C S lan? Rovardo gel abi. Hop.
Manik şu, şu odadan Allah'ını seviyorsan.
Eminem bir rahat dur Eminem.
<laughs> Oy.
Amına koyayım ya.
Oğlum. Ya. Aski. Aski arkana bak Aski.
üç kill aldı bir de ya. Ya inanamıyorum ya.
Peki tam baktığında roketi mi gördün?
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Ya Allah kahretsin ya.
Ben buna kurban çekerim. Ben buna kurban
çeker misin?
Çeker misin?
Ben
Neyi çeker miyim? Evet. Evet çekerim.
Kurban çekiliyor.
Evet.
Haftada kaç kez?
Ben üç dört kez falan belki beş yani.
Rakamlarda değişikliğe git. Bu meslekte en zayıf rakamlar. Ben şahsen günde en az iki kere asılıyorum.
Oğlum ya.
Kurban çekiliyor. Y C otuz iki seksen üç.
Lan gelsin şu an server'da amına koyayım. Server'dan da kilitleyelim mi?
Abi. Hem Half-Life'dan hem buradan mı? Kurban.
Aynen aynen.
Hadi lan Gmod geçelim bari de.
Hadi çıktık hadi yeter ya. Kafam patladı.
Evet, Kafam ağrıdan.
Ben bir, ben bir halledeyim onu.
<clears throat>
Lan o.
Ney?
Allah'ıma yüklü dedim lan.
<laughs>
Bin Allah.
Subhanallah.
Çok şükür yarabbim. Kavanozdan su içen teyze.
Ne?
<laughs> Salak mısın oğlum sen?
Çıktığımız da iyi oldu, beni atmıştı cyber'da.
Ha iyi o zaman. Geri girek.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Allah.
Hayret iş.
Kavanozdan su içen teyze.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Burayı kullanan ılıkmış diye duydum.
Analdan hırlayan kim abi Allah aşkına?
Ana.
Ne oluyor lan?
Analdan hırlayan değil.
Half-Life devam mı?
<laughs> Abi Deccal Warrior kim? Yani bak şu anda nickleri yeni bakıyorum da yani.
<laughs>
<laughs>
Abi nicklere bak.
Abi hep aynı nickler dönüp duruyor bu.
Herkesin iki bin beş profili.
<laughs> Abi birinin ismi moral bozuyor ya, bunu kitleseniz.
İlan var abi, ilan. <laughs>
Abi sikiş porno var ya.
Analdan hırlayan Zaypo ben abi yazmış. <laughs> O kadar inandırıcı ki bir de. <laughs>
Yani harbiden Zaypo olabilir ya. Abi Gmod ready ise çık- çıkıyorum, Alt F dördü açacağım yani.
Gmod hazır abi. Gmod, Gmod aktif.
Oo tamam, Alt F dört hemen arkadaşlar. Kapatın.
Hızlı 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 hızlı.